Merhaba arkadaşlar, kanalıma, mutfağıma hoş geldiniz. Bugün sizlerle beraber İç Anadolu mutfağından toyga çorbası yapacağız. Hemen çorbamızın yapılışına geçelim. Tenceremizin içerisine bir çorba kasesi süzme yoğurdumuzu alıyoruz. Ardından bir adet yumurtamızın sarısını ekliyoruz. Silme iki yemek kaşığı un. Ekledikten sonra biraz soğuk su ilave ediyoruz ve bir çırpıcı yardımıyla tamamen pürüzsüz bir kıvama gelinceye kadar karıştırıyoruz. Şimdi tenceremizi ocağımıza alıyoruz. Orta ateşte sürekli karıştırarak harcımızı kaynatıyoruz. Evet, harcımız kaynamaya başladı. Şimdi bir su bardağı haşlanmış yarmamızı ekliyoruz. Ardından bir su bardağı haşlanmış nohutumuzu ekliyoruz. Çorbamızı şöyle dipten bir karıştırıyoruz. Ardından biraz tuz ekliyoruz. Siz de tuz miktarını tamamen kendi damak tadınıza göre ayarlayabilirsiniz. Tuzumuzu da ekledikten sonra çorbamızı tekrar bir karıştıralım. Şimdi ocağımızı kısa alalım ve çorbamızı yavaş yavaş pişmeye bırakalım. Evet, çorbamızı yaklaşık otuz beş dakika pişirdik. İçerisinde kullandığımız nohutu ve yarmayı haşlanmış olarak kullandığımız için çorbamızın içerisinde kısa sürede kolaylıkla pişti. Şimdi çorbamızı kenara kaldıralım ve üzeri için biraz tereyağında pul biber ve nane yakalım. Tavamızın içerisine bir yemek kaşığı tereyağımızı alıyoruz. Tereyağımız tamamen eridikten sonra bir tatlı kaşığı nane ve bir çay kaşığı kadar da pul biber ekliyoruz. Baharatlarımızın yağımızla karışmasını sağlıyoruz. Ve yağımızı çok fazla yakmadan ocaktan alıyoruz.
Toyga çorbamız servise hazır. Hemen kıvamına da bakalım. Tam kıvamında harika bir çorba oluyor. Mutlaka denemenizi tavsiye ederim. Tarifimizi beğendiyseniz bizi takip etmeyi, videomuzu beğenip paylaşmayı unutmayın. Deneyecek olanlara da şimdiden afiyet olsun.